Herkese selamlar arkadaşlar. Beğeni arttırmak isteyenler bu videoyu izlesin. Şimdi sizlere beğeni artışını göstereceğim. Daha sonra da bu işlemi nasıl yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu üzerinde durduğum gönderinin on bir beğenisi var. Hemen içine de girelim. Görüyorsunuz beğeni sayısı on bir. Ben şimdi beğeni gönderme işlemini başlatıyorum. Hızlı bir şekilde artışları göreceksiniz. Videoda herhangi bir montaj, herhangi bir kesme de yok. E, saatten saate de bakabilirsiniz. Herhangi bir oynama yok arkadaşlar videoda. Gönderme işlemini başlatıyorum. Ne kadar hızlı olduğunu da göreceksiniz şimdi. Bir yenile atacağım arkadaşlar sayfaya. on birden bakın bildirimi de geldi. üç yüz otuz altı oldu bile. Hemen şöyle beğenen kişilere de bakın. Yani tamamen Türk hesaplar görmüş olduğunuz gibi. Ee, böyle istediğiniz kadar gide-, gidebilirim. Bir yenile daha atayım. üç yüz kırk bir, yani artış devam ediyor arkadaşlar. Ee, bunu şimdi nasıl yapacağınızı anlatıyorum sizlere. Öncelikle Google'a takipzade nokta com yazıyorsunuz arkadaşlar ve siteye giriyorsunuz takipzade nokta com'a. Takipzade nokta com kurumsal ve güvenilir bir şekilde hizmet veren sosyal medya hesap geliştirme ajansıdır arkadaşlar. Buradan e, takipçiden beğeniye, izlenmeye, e, canlı yayın izleyicisine, aylık oto beğeniye, aktif takipçiye, e, Reels izlenme beğeniye, aklınıza gelebilecek her şeyi her platform için yapabiliyorsunuz. Bakın YouTube, Twitter, Facebook için, Spotify, Telegram için her şeyi yapabiliyorsunuz. Ben bu videoda beğeni artışını gösterdiğim için Instagram e, beğeni satın aldı üzerinden e, artış nasıl yapılacağını göstereceğim. Instagram beğeni satın ala geliyor, geliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu işlemleri TikTok için de yapabilirsiniz. YouTube için de yapabilirsiniz. Twitter için de yapabilirsiniz. Aynı şekilde izlenme de yapabilirsiniz. Reels videolarınız için, I G T videolarınız için her şeyi yapabilirsiniz. Kategoriye girince önünüze paketler çıkıyor arkadaşlar. Paketlerden uygun bulduğunuzu e, seçiyorsunuz ve satın alıyorsunuz. Örneğin beş liralık bir paket. Hemen zaten ücret şurada yazıyor. Buraya gönderinin linkini giriyorsunuz arkadaşlar. Ben örnek olsun diye bunu yazıyorum ama gönderi linki giriliyor. Yani şuradaki mesela şu gönderinin linki, bunu alıp buraya bu şekilde yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Devam et diyorsunuz. Burada kişisel bilgiler dediğine bakmayın. Rutin bilgiler isteniyor. Bunun sebebi de hemen bizim canlı destek hattımız var. Canlı destek hattından e, sizlere e, bir problemde veya bir, bir bilgilendirme yapılmak istendiğinde ulaşılması için isteniyor. Bu bilgileri de doldurarak devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilgileri verip vermemek size kalmış. İsterseniz ver, vermezsiniz. Vermenizi öneriyorum ama ben. Buraya da takipzade et gmail nokta com yazalım devam edebilmek adına.
Ve önümüze üç türlü ödeme yöntemi olan sayfa gelecek. Tamamen güvenli, üç D Secure ile korunan S S L sertifikalı ödeme sistemleri arkadaşlar. Online, E F T havale, mobil ödeme istediğinizi yapabilirsiniz. Online ödeme üzerinden ben sayfanın güvenilirliğini göstereyim size. E, üç D Secure ile korunuyor. PayTR firmasının Türkiye'nin öncü güvenli ödeme firması ile ara, e, işbirliği yapılıyor arkadaşlar ödeme için. Buradan e, ödeme yapabilirsiniz. Yurt dışı kartınız varsa e, yurt dışı dünyanın bütün kartlarına da açık PayTR ödeme sistemi. Onu da yapabilirsiniz. Ee, burada da zaten ödeme bilgileri doldurup ödeme yap deyince otomatik bir şekilde aldığınız hizmet size aktarılacak. E, Takipzade'den bütün platformlar için de hizmet alabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda bir soru işareti de varsa canlı destek hattından bizlere ulaşınız. Görüşmek üzere.